Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, tekrar hoş bulduk. <laughs>
Evet, sıcaktan soğuğa geldiniz.
Evet, sıcaktan sonra evet, Antalya.
Evet, Antalya'daydınız, Legend Cup'taydınız Fenerbahçe ile beraber.
Evet.
Nasıl geçti hocam?
Çok güzel geçti. İkinci sefer ben bulunuyorum. Daha da geniş ve kapsamlı hale geliyor. İki tane iç içe geçmiş halkın aslında Türkiye, Almanya halkın dostluğunu pekiştirmesi ve aslında dostluğunu yansıtan aslında demek istiyorum. Çünkü cidden çok birbirinin içine geçmiş. Orada da çok şahit oldum buna. Dostluğunu pekiştiren, yansıtan bir turnuva olduğunu düşünüyorum. Çok önemsiyorum. Gitgide daha da böyle bir kapsamlı hale geliyor. O yüzden Türk takımları ve Alman takımlarının birbiriyle iç içe geçmesi, Türk futbolunun da aslında oradaki connectionlarını sağlamlaştırma ve o bağlantıları kurma adına Türk futbolu için de önemlidir. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden de çok önemsediğim bir turnuva. Açıkçası bu sene daha dar bir kadroyla gidebildik. Çünkü çok çalışan arkadaşlarımız oldu. Alex, Marco işte Antalya'dalar. Nobre şeyde çalışıyor, Makedonya'da çalışıyor galiba. İşte diğer Volkan Bodrum'da, işte diğerleri televizyonda, Semih televizyonda.
Volkan Hoca.
O yüzden gelemediler. Bir dahaki sene inşallah daha kapsamlı gideriz. Çok da keyifli ortamlar, eski dostluklar, eski kamp ortamları olduğu için çok keyifli geçiyor açıkçası. Kulübümüzün de buraya bir şekilde eğilmesi ben çok kulüp açısından da çok doğru olacağına inanıyorum açıkçası.
Evet, üçüncü oldunuz hocam değil mi?
Üçüncü olduk çünkü maç formatı biraz farklı. Neredeyse 9 tane 10 tane oyuncuyla birlikte 4 tane üst üste maç oynuyorsunuz. Dinlenip tekrardan sahaya girme gibi. İşte dar kadromuz o yüzden sıkıntı yarattı. Antalya'yı tebrik ediyorum. Antalya şampiyon oldu. Onlar çok geniş bir kadroyla oynuyorlar çünkü.
<laughs> Tebrik ederim ama üçüncülük de kötü değil hocam.
Evet.
Biz Fenerbahçe'ye dönelim. Bir bence hani rezalet diyebileceğimiz bir Alkmaar maçından sonra çok iyi bir reaksiyon gösterip 4-0 kazandık hocam. <clears throat> Bekliyor muydunuz? Değişik bir 11 çıkarttı hoca. Rotasyon da yaptı.
Rotasyon bekliyordum. Evet.
Böyle bir rotasyon ama hocam.
Yani ya şöyle artık evet ama performanslar artık aşağılara doğru inmeye başladığı için belki yeni bir ruh yakalamak adına işte Türk oyuncularla ruh yakalanmasının aslında daha doğru olacağı fikrindeyim ben her zaman.
Yani Samet'i söylüyorum, Mert Hakan'ı söylüyorum. Evet.
Çünkü ben Türkiye Ligi'ni 25-30 seneden beri, yaklaşık yani 25 seneden beri bu işin içindeyim. Hep şöyle görmüşümdür. Karakterli Türk oyuncuyu yakalayabilen takımlar kendi standartlarına göre tabii yani.
Evet.
Büyük takımlar şampiyonluklar, işte alttaki takımlar yukarıya oynamak veya küme düşmemek adına kendi standartlarına göre yakaladığı başarılarda hep karakterli Türk oyuncuları yakalayan takımlar başarılı olmuşlardır. Yani bunun tartışmasız böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir camiayı sahiplenmek, bir kulübün yapısını, sistemini sahiplenmek oranın daha çok yerel halkına bağlı bir şeydir aslında.
Aidiyet duygusu.
Aidiyet duygusu dediğimiz olay. O yüzden baktığımızda ne olursa olsun, ne kadar kötü giderse gitsin, Karmaşaların içinden de çıksa, kaosun içinde de yaşasa burayı terk etmeyecek, buraya köklerini salmış, geleceği de burada olan, çocuklarıyla burada devam edecek olan insanlar içinde bulundukları organizasyonları, yapıları daha çabuk, daha fazla sahiplenirler. Bu direkt şeydir yani, sosyolojik bir olaydır.
Doğru.
O yüzden ben böyle düşünüyorum. Samet ve Mert Hakan'ın değişimini normal karşılıyorum.
Mert Hakan.
Bunlar sonuçta Fenerbahçe kadrosunun içinde olan oyuncular. Sivas maçı yine her zaman söylediğimiz gibi forechecking oynaman gereken bir maçtı. Kendi sahanda AZ'den sonra bir reaksiyon vermen gerekirdi. Forechecking oynadı Fenerbahçe tekrardan ön alan kontrolüyle, yani baskılı bir oyun oynadı. Karşılığını da aldı. Eğer istersen soru soracaksan sor, sormayacaksan maçın analizine geçeceğim ben.
Hocam şunu sorabilirim. Mesela Alkmaar maçındaki o enerji düşüklüğünü hepimiz gördük ama bu maçta bir enerji tavan yapmış durumdaydı.
Evet.
Bunu sadece hani Alkmaar daha böyle genç takım, daha organize bir takım, Sivasspor biraz sıkıntılı bir takım. Ona mı yormalıyız yoksa gerçekten bir reaksiyon, hani hoca mı takımla konuştu yoksa oyuncular mı bir birlik oldu? Farklı bir Fenerbahçe seyrettik çünkü.
Bir reaksiyon mutlaka var. Ama şunu da göz ardı etmeyelim ki bizim ligimiz, bizim büyük takımlarımız, tekrardan söylüyorum, çok üzülerek söylüyorum bunu, lütfen izleyenlerimiz yanlış anlamasın.
Hep söylüyoruz bunu.
Bizim büyük kulüplerimiz sadece Türkiye Ligi'nin büyük kulüpleridir artık. Benim dönemimde olduğu gibi, bir önceki dönemde olduğu gibi değil. Maalesef Türk futbolu buralara gelmiştir. AZ gibi bir ortalama bir Hollandalı takıma karşı gencecik oyuncularla oynayan bir organizasyona karşı mücadele ettiğinde bir varlık gösteremiyorsun. Çünkü orada bütün argümanlarıyla senin karşına çıkan genç oyuncular var. Yani 17 yaşında, 18 yaşında oyuncuyu 60'ta top oynuyorlar değil. Sen orada bir AZ Alkmaar kulübünün yapısına, organizasyona, kurumsal yapısına karşı mücadele veriyorsun. Orada da sen çünkü oralara hazırlıklı olmadığın için, bu şekilde bir yapın olmadığı için Türkiye'de ne kadar büyük kulüp olursan ol, o organizasyonlarla mücadele edemiyorsun. Çok alt seviye takımlar olmasına rağmen Fenerbahçe'ye göre.
Ki en son 25 Eylül'de maç kazanmış bir Alkmaar'da hocam yani. 50 gün sonra ilk defa maç kazanmış.
Yani böyle bakalım olaya.
Evet.
Yani neler yaşandığını da hep birlikte görüyoruz Avrupa maçlarında. Buraya döndüğümüzde şimdi Sivas mutlaka bir reaksiyon vardır bakın. Bunu kabul ediyorum. Çok iyi bir reaksiyon gördük. Ancak gene baktığımız zaman Türkiye Ligi'nin ortalama takımlarından bir tanesi. Gücü belli, bütçesi belli, oyuncu kalitesi belli.
Bir de en iyi oyuncuları yoktu Reymanay.
Raymanay yok, sol bek yok.
Uğur da yoktu, doğru doğru.
Asıl problem ne biliyor musun maçta? Ve bunu da burada da Mourinho'yu tebrik etmek istiyorum ben.
Uğur Çiftçi yoktu.
Çünkü analize hemen buradan dönüyorum. Baktığımızda defansif olmayan bir oyuncuyu sol tarafa yakın oynattığı için Bülent abi Mert Hakan'ı, 8 numara olan Mert Hakan'ı aslında birazcık Tadic'e daha yakın hale getirdi.
Evet.
Ne oldu oradaki zaafı? Tadic, Mert Hakan ve Osayi'nin tabii ki hep oynaması gerektiğini söylüyorduk ya, dinamizm katıyor Fenerbahçe'ye.
Aynen.
Çünkü Fenerbahçe'nin dinamizme ihtiyacı var. O yüzden de 3 tane oyuncuyla birlikte sol tarafta defansif anlamda sıkıntılar yaşayabilecek bir oyuncunun üzerine oyunu kurgulamak Mourinho'nun çok artısına yazan bir şeydi. Ön tarafta da Garry Rodrigues çok fazla defansif özellikleri olmayan, aslında geriye doğru koşmayı çok sevmeyen bir oyuncu olduğu için de Fenerbahçe orayı işlemiştir, Mourinho orayı işlemiştir.
Hiç olmayan hocam hatta. Evet.
Buradan da sonuç almıştır. O yüzden ilk gelen golden sonra her şey daha kolaydır. Baktığımız zaman bir şeyin ilkini yapmak hep zordur. Ama sonrasını yapmak daha kolaydır dedim ya, bir şey icat etmek gibi. İlk golü atmak çok zordur. Büyük takımlar adına ve herhangi bir takım adına bir ilk golü atmak çok zordur. Golü attıktan sonra diğer golleri daha kolay atabilirsiniz. Çünkü rakibin daha fazla risk almasını olanak sağlayacağı için önde olmak, bu şekilde değerlendirmek lazım.
Evet.
İlk golü atmayı başardı o kanattan, işlediği kanattan. Organizasyonu ve kurgusu doğru oldu Mourinho'nun. Ondan sonra zaten çok fazla sıkıntı da yaşamadan oyunun bütün hakimiyetini ele geçirerek sonraki goller geldi. Fenerbahçe'yi çok tebrik ediyorum. Ben Fenerbahçe gibi oynandığında bu formanın ağırlığı zaten Anadolu takımlarına çok üstün gelecektir.
Aynen.
O ruhu, o kimliği, o baskıyı bir şekilde bu takımlar üzerinde kurarsa Fenerbahçe Anadolu takımlarına yenilmeyecektir. Ben zaten hep söylüyorum sana bunu. Anadolu takımları yine geçen seneki gibi maalesef, yani çok aradaki makas açılmıştır. Maalesef büyük takımlara karşı şansları yok. Çok ekstrem örnekler olması lazım. İşte hakem hataları, işte oyuncuların yapmış olduğu fahiş bireysel hatalar.
Evet. Bir 10 kişi falan kalırlar falan filan yani.
Aynen öyle 10 kişi kalırlar, bir şeyler olur, işte karambolden bir gol olur. Yani bir organizasyon Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a tutmaz diye düşünüyorum bu senede, geçen seneki gibi. O yüzden de bu maçların böyle oynanması, kararlı, coşkulu ve baskılı oynanması gerektiğine inanıyorum. Fenerbahçe bunu başardı dün. O yüzden tebrik ediyorum.
Evet. Hocam ilginç bir değişiklik yaptı hoca. Samet Çağlar, ki Çağlar'a da geçmiş olsun. Sakatlandı, hani birkaç haftada olmayacak ama hiç kimsenin beklemiyor. Çünkü yedekte Djiku Beka duruyor. Şimdi bir Kayseri deplasmanı olacak milli ara sonra. Gene Samet Djiku mu göreceğiz sizce? Yoksa gene Djiku Beka'ya mı döner hoca?
Yani orasını bilemiyorum tabii ama Samet gol atmıştır. Bu özgüvenle devam etmesinin doğru olabileceğine inanıyorum ama bana sorsam baştan kadroyu nasıl kurarsın diye ben BK'yı koyarım. Şimdi bakın, hep her şey skora yönelik.
Skor yorumculuğu yapılıyor aslında.
Skor yorumculuğu oluyor Türkiye'de.
Evet.
Şimdi Samet gol attı. O Samet geri döndü, hadi başlayalım. Uçacak, kaçacak, Fenerbahçe'yi uçuracak gibi. Ya Mert Hakan asist yaptı. İşte Mert Hakan şöyle böyle değil. Bakın Sivas'a karşı oynuyorsunuz. Bak her zaman söylüyorum. Olay sezon sonuna doğru belli olur. Sen burada maç maç bakarsan her şeye, maç maç yorumlayıp ona göre değerlendirmeler yaparsan Belli başlı yanılgılar mutlaka olacaktır. Sen doğru takımı, doğru oyuncuları bir organizasyonda birleştirip en iyi verimi alacağın şeyi bulman lazım. En iyi kadroyu bulman lazım. Şimdi en iyi kadronun içinde Samet var mıdır?
Bence yoktur hocam.
Bence yoktur. Mert Hakan var mıdır? Bence yoktur. Şimdi Sivas'a karşı oynanılan oyunda böyle bir işte ilk atılan golden sonra coşkulu bir oyun ihtiyacı var, taraftar baskısı var. Böyle bir oyun çıkmıştır. Bunu kabul ediyorum. Tebrik de ediyorum bak. Ama uzun vadede sen yetenekli, kaliteli oyuncularınla devam edip o performansı yakalaman gerek.
Tabii bir Slavia Prag maçı deplasman çok kritik olacak. Orada bence Samet ve Mert'le başlayamazsın hocam.
İşte göreceğiz yani.
Yani.
Bakın yani böyle değerlendirmek lazım. İşte her şeyi skora yönelik yaparsak mutlaka yanılgılar, yorumlarımız da skora göre yaparsak yanılgılar olacaktır. Yani zaten hiçbir zaman ortamız yok Türk halkı olarak. Ya buradayız ya buradayız.
Evet, ya çok kötü.
Ya bunun çözümünü bulmak lazım. Suni başarılar, işte asıl söyleyeyim. Suni başarılar bizi yanıltmasın hiçbir zaman. O yüzden de doğru kadronun ne olduğunu çok ciddi anlamda çalışıp bulmak gerektiğine, orayı hak eden oyuncularla devam edilmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü bir yere kadar gelip bir yerden sonra takılırsınız. O takılmayı yaşamamak için doğru kadroyu bulmak lazım.
Ki onu yaşıyoruz hocam.
Evet.
Her takım yaşıyor.
Evet. Orayı yaşamamak için o kadroyu bulmak lazım.
Evet.
Ama rotasyon mutlaka olacaktı. Ben Samet oynadı, Mert Hakan oynadı değil. Onlar bu takımın oyuncusu. Mutlaka oynamaları gerektir. Ve haftada iki maç oynayan oyuncuların da bir şekilde dinlenmesi gerekeceği için bu oyuncuların da orada performans vermesi önemliydi. Mental anlamda bakın burada da bir yanılgı vardır. Bak çok çalışıyor, çalışıyor, çalışmıyor. Mesela bir maç. Hayır. Herkes aynı antrenmanı yapıyor. Ancak şimdi Samet kafa olarak odağını kaybettiği andan itibaren, bugün mesela sahaya çıktığı andan itibaren bu performansı vermezdi. İşte odağını kaybetmemek önemlidir.
Doğru.
Her şey psikolojiyle alakalı. Yoksa herkes antrenmana çıkıp Samet'in antrenman performansına bakalım. Antrenman kaçırmış mıdır? Kaçırmamıştır. Çünkü herkes aynı antrenman yapıyor.
Bence de. Ki öyle söyleniyor da bu arada hocam.
Evet, herkes aynı antrenmanı yapıyor çünkü. Çok çalışıyor falan dedikleri şey aslında odağı kaybetmemek. Ya ben bunları yaşadığım için söylüyorum. Beni 10 hafta beni kadroya almadı. 10 hafta dedim, 10 maç Zico. Ama beni Denizli maçına koyduğunda ben hazırdım. Çünkü kafa olarak hazırdım. Anlatabiliyor muyum?
Oradan çok güzel bir soru aklıma geldi hocam. Bak 10 maç hazırladın. Şimdi 12 maç oldu. Biz 6 milyon euro verdiğimiz Oğuz Aydın ve Cenk Tosun'la hiç rotasyona giremiyorlar hocam. Ya buradaki sorunu siz daha iyi bilirsiniz. Demek ki herhalde anlayalım ki hoca onları düşünmüyor mu demeliyiz yani.
%100 düşünüyor. Ancak Fenerbahçe'nin Gitgelli performansı, yani inişli çıkışlı performansı o oyuncuların sahaya girmesine engel oldu. Çünkü her şey istenildiği gibi gitseydi aslında sezon başındaki o dediğimiz gibi hani vura vura gidecek Fenerbahçe.
Geçen seneki başlasa
Evet, vura vura gidecek dediğimiz gibi performans olsaydı o oyuncular mutlaka bir yerde şans bulacaklardı. Ancak Mourinho'nun da eli çok dar şu anda. Çünkü en büyük rakibi önüne geçmiş.
ligde evet.
İki maç, bir de kendi sahasında yenmiş onu. Bir de ikili avarajdan da bir avantaj.
Bence 6 puan, o yüzden hep öyle söylüyorum.
Evet, 6 puan oluyor. Bu şey böyle değerlendirmek lazım. 6 puan önünde olduğu için en ciddi rakibi. O yüzden çok eli daralıyor. Yani en ufak bir riske bile giremiyor. Yani risk olacağını düşündüğü şeye. Hani bu risk midir? Oyuncular lütfen yanlış anlamasın. Cenk kardeşimdir veya işte Oğuz evet geçen senenin iyi oyuncusu.
Ya Oğuz da geçen senenin yıldızlarından aslında.
Yanlış anlamasın. Onlar da sahaya çıktığı zaman mutlaka performans verecek oyunculardır ama Mourinho o hiç oynatmamış oyuncuları dur sahaya koyayım da performans alayım demiyor diye düşünüyorum. Yoksa oyuncuların kalitesiyle alakalı, hele Cenk'le alakalı zaten yoktur yani. Ben böyle değerlendiriyorum.
Evet. İnşallah da, çünkü iddialar da var hocam, onu da söyleyelim burada. Hani devre arası yollar ayrıldı da kiralanma ihtimalleri var bu iki ismin.
Ya oyuncular da rahatsız. Ben mesela Cenk'i çok iyi tanıyorum. Kardeşimdir. Cenk oynamadığı zaman asla mutlu olacak bir tip değil. Yani oturduğu yerden para kazanmak Cenk'in tarzı değil.
Bence de.
Cenk oynaması bir şekilde gol atması gereken, golle var olan, onunla yaşayan bir karakteri var. Ben nasıl oturuyorum, paramı alıyorum, Fenerbahçeliyim diyecek bir karakter asla değil.
İnşallah da forma şansı bulur. Kostic'e dün çok iş düşmedi gibi hocam. Yani o çok fazla da bindirmedi, gerek de kalmadı gibi.
Evet, evet. Gerek kalmadı.
Değil mi?
Maximin zaten aslında defans yapamayan, çok iyi defans yapamayan Sivas'a karşı gereğini yaptı. Bak Maximin'in bazı pozisyonlarda bu şekilde oynarsa çok Fenerbahçe'ye faydalı olacağını düşünüyorum. Ancak kendi tatminine başladığı andan itibaren Maximin'de sıkıntı var. Mesela çok net gitti gitti.
Bir Alkmaar maçında ama hiç yoktu yani.
Evet, gitti gitti kaleye vurdu. Gitti gitti içeriye çıkardı. İşte bir daha çekeyim, bir daha gelsin, adamı bekleyeyim, adamı gelsin bir daha pazara göndereyim kaba tabirle. Bakkala göndereyim. Kafasına girip kendini tatmine başlarsa başarısız oluyor.
Başarısız oluyor.
Ama dünkü gibi her pozisyonu gerçekçi anlamda değerlendirme, yani verilmesi gereken kararı o anda doğru halde verdiği andan itibaren Maximin etkili.
Doğru.
Ama kendi tatminine başladığı andan itibaren oyun zekası bence o yüzden kötü diyorum oyuncuya. Problemi o. Oyun zekası yok oyuncunun.
Evet.
Ama dünkü gibi oynarsa Fenerbahçe'ye faydalı olacağı mutlaktır.
Evet. Bir de bir Fred mevzu var hocam. Geçen sene bence takımın en iyi karası diyebiliriz. Karası diyelim ama bu sene Fred'den istediğimiz verimi alamıyoruz ve yavaştan da formayı da kaybediyor.
Evet.
Ya bunun nedeni Mourinho'nun istediği oyunda Fred Rahatsız mı yoksa bir form düşüklüğü mü var sizce?
Form düşüklüğü var. Bir rahatsızlık olduğunu düşünmüyorum. Çünkü baktığımız zaman bu zamana gelene kadar stoperlerin biraz Çağlar onu da sağladı. Çok uzun mesafelerde oynandığı için oyun Fred'e çok fazla, şimdi orta alan oyuncuları çok önemlidir.
Çok geriye kaçtığı için Çağlar.
Bir takımın kalbi yani. Fred'e çok fazla git gel, uzun mesafeli git gel oyunlar oynandığı için açıkçası oyuncunun biraz sürantrene olduğunu da düşünüyorum. Biraz kafasını ve bedenini birkaç maç böyle, hani birkaç maç demeyeyim de biraz dinlendirmesi gerektiğine inanıyorum. Ben Fred'in kalitesinden hiçbir şüphem yok. Form düşüklüğü var. Psikolojik bir problemi olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü her sahaya çıktığında ondaki görüm takımını sahiplenen, takımı için elinden geleni yapmaya çalışan, ama yapmaya ne kadar çalışırsan çalış bazen olmaz o. Yapamazsın yani. İçinde bir istek vardır, arzu vardır ama sahaya yansımaz. Beyin gider, ayaklar gitmez bir laf vardır ya. Onun gibi ben Fred'in biraz bir iki hafta böyle o sürantrene durumdan kurtulduktan sonra psikolojik olarak da yine eskisi gibi performans vereceğine inanıyorum.
Evet. Yavaştan hani forvet En-Nesyri diyebiliriz değil mi hocam artık? Yani ilk 11 için.
Hep öyle olduğunu, hep öyle olması gerektiğini konuşmuştuk. Hala da öyle olduğunu söylüyoruz ve şu anda da oynayan oyuncu performans vermeye devam ediyor. Gol atmasa bile varlığı, oradaki varlığı, dinamik ve kuvvetli varlığı Fenerbahçe'ye güç kattığına inanıyorum. Fenerbahçe hantal oyuncularla çok fazla kurulu olduğu için bu tarz sürati yeterli olan, yeterli sürati olan oyuncularla devam etmesi gerektiğine ben inanıyorum. En-Nesyri onlardan bir tanesi. Ben Fenerbahçe'nin birinci santraforu hep onu görmüştüm ve böyle devam etmesi gerekir. Bence o kafasındaki hep Kuzey Afrikalı olmasından kaynaklı psikolojik çöküntüyü attığını düşünüyorum açıkçası.
Evet. Geçen hafta da konuştuk ya, bence Amrabat biraz etkiledi ama ya hocam şu var. Osimhen'le çok karşılaştırıyor ama bence bambaşka oyuncular ve Osimhen'le aynı segmentte değiller. Fenerbahçeliler şimdi bana kızacak.
<laughs> Kızacaklar.
Belki küfür yiyeceğim ama aynı segmentte değiller değil mi hocam?
Yani olmadığı çok net belli.
Yani farklı bir oyuncu Osimhen. Yani bu Galatasaray'ın bir şansı, keşke bize de denk gelebilse.
Evet. Yani o bir piyangoydu ve oldu.
Evet. Yani o yüzden En-Nesyri'ye çok yük bindirmemek lazım.
Öyle değerlendirelim. Ya Osimhen'in attığı golü, şimdi Galatasaray'da Osimhen'i öveceğim de taraftarlarını, ya futbol sevenler bence bana hak verecektir.
Abi ama yani herkes
İlk attığı golde havaya çıkıyor. Herkes de havaya çıkıyor.
nasıl dengeli ve sert vuruyor değil mi?
İnsanlar yere doğru düşerken o hala havada. Yani bu işi böyle bir de o anda o kafayı vurması.
Yani Osimhen'le
Yani biraz
En-Nesyri'yi yormamak lazım Osimhen'le karşılaştırıp.
evet, kesinlikle yani karşılaşmasına girmemek lazım. Bu bir takım oyunudur. Takım organizasyonu iyi olan takım şampiyonluğa ulaşacaktır.
Bir şekilde yani dediğin gibi bence böyle bir karşılaştırmaya girmemek lazım.
Kesinlikle öyle hocam. Hakemi nasıl buldunuz dün? Kadir Sağlam'ı.
Ya hakem bence iyi maç yönetti. Çünkü mesela Djiku'nun pozisyonunda geçmişte gördüğümüz gibi belki iptaller bile çıkabilirdi.
Ama hocam çok saçma olurdu.
Alakası yok. Saçma olurdu. Djiku topa vurmuyor ki, topu eliyle indirip topa vur.
Evet.
Hani topu öldürüp kendisine avantaj sağlayıp şut çeken oyuncu Djiku değil zaten. Yere doğru düşerken topu görmüyor. Top eline çarpıyor ve topu uzaklaştırmaya işte havaya doğru atarken top dönüyor, gol oluyor falan. Gol iptal edilseydi bence çok büyük gene bir yanlış olurdu. Onu etmedi. Tebrik ediyorum oradan. İşte şey pozisyon, penaltı penaltı zaten.
Penaltı penaltı zaten.
Evet yani eliyle kaleci hani çok kötü vurdu.
Orada kalecinin hatası. Çünkü En-Nesyri zaten topa çok kötü vuruyordu açıkçası. <laughs> Evet.
Eliyle takılı yaptı. İşte golün offside olmasıyla alakalı. Orada biraz şüphelerim var ama
Evet. Olabilir orada, doğru oldu.
evet orada şüphelerim var. Yani gerçekçi olmaya çalışıyorum.
Evet.
Kimse yani ben karakterim bunu gerektiriyor.
Yok biz öyle biliyoruz hocam.
Karakterim bunu gerektiriyor.
Ya artık tanıyorlar sizi.
Evet. Orada biraz şüphelerim var. Verilebilir ve verilmeyebilir. Yani orada da takdir hakkını hakem Fener'den yana kullanmıştır. Yani insanlar da lütfetsin de bu Fenerbahçe'nin de bir şekilde bir takdir hakkını alsın yani. Bu kadar da değil.
Hocam şimdi
Değil mi? Bir tane de takdir hakkı Fenerbahçe'ye verilsin. Öyle diyelim.
Galatasaray maçını izlediniz mi Samsun? Bilmiyorum. Orada da her iki tarafa da hatalar oldu. Ama hocam orada Sayın İbrahim Hatipoğlu, Galatasaray'ın galiba as başkanı, hemen daha Fenerbahçe maçı oynanırken bilmiyorum duydunuz mu? Hemen işte el pozisyonu oldu rakip takımın, hakem Fenerbahçe'nin golünü verdi. Yani diğer tarafta Galatasaray ama biliyorsun Fenerbahçe maçı bitti hocam, hemen yapıyla alakalı bir açıklama. Galatasaray hep söylüyorum, bilmiyorum siz katılacak mısınız? Dışarıyı çok iyi oynuyor hocam.
%100.
Yani saha içi, saha dışını mükemmel oynuyor.
Çok iyi. Çok katılıyorum. Evet.
Fenerbahçe bunu yapamıyor. Yani Acun Bey'in de açıklamaları var.
Bak hep söylüyorum sana. Sahayı hallet. Bak Galatasaray sahayı halletmiş durumda. O yüzden söylemleri etki ediyor.
Evet. Zaten 2 puan kaybediyor yani.
Evet.
Evet.
Sen sahayı hallet. Fenerbahçe ile ilgili hep eleştirilerim bu yönde, biliyorsun beni.
Evet.
Sen oyununu hallet. Bak dünkü gibi bir oyun oyna. Ondan sonra yapacağın her eleştiri, kuracağın her komplo teorisi yerine ulaşacaktır. Bak bundan hiç şüphen olmasın. Ama önce sen sahayı hallet.
Yani güçlü olmak lazım.
Güçlü olmak lazım. Sahada güçlü olan Fenerbahçe dışarıda da güçlü olacaktır.
Kesinlikle. Evet.
Galatasaray yıllardan beri bunu sağladığı için söylemleri hep etki ediyor. Bu şekilde devam ediyor. Yani şampiyonluğa ulaşıyor.
Hocam ya bu son 2 yıl sonuçta bununla şampiyon oldu Galatasaray.
Oyun hep önde gidiyor bak Galatasaray. Evet. Hep önde gidiyor. Sahayı da bir şekilde oyuncu grubuyla da sahayı hallettiği için yapmış olduğu söylemler yerine oturuyor. Sen hiçbir şekilde baskılı, ruhsuz, Pozisyona bile giremeyen bir oyun oynadıktan sonra çıkıp hakemle alakalı açıklama yaparsan insanlar sana şey der ya, ne konuşuyorsun sen ya, ne anlatıyorsun?
Ki öyle oluyor. İşte maçından sonra öyle oldu.
Anladım, öyle oluyor işte. İşte bizim söylemeye çalıştığımız hep şey nedir? Sen sahayı hallet önce. Bak sen önce yapman gereken şeyi hallet. Yap yapman gereken şeyi. Ondan sonra dışarıdaki her söylem zaten sana artı olarak yazacak, merak etme. Sen sahayı halletmeden, işini yapmadan ikinci işlere dışarıyla uğraşmaya başlarsan insanlar bu sefer antipati topluyorsun insanlar üzerinde.
Evet. İşte ondan sonra herkes diyor ki yapı yapı diyorsunuz.
Yapı yapı diyorsun, ne diyorsun işte bir tane pozisyona girmemişsin diyor bak insanlar.
He. Evet. O yüzden onu
Ya algı, dünya algıyla yönetiliyor. Sen algıyı yerleştirmek istiyorsan önce kendi işini halletmen lazım. Önce bunu hallet.
biz sahada zaten kazandıkça bunu başarabiliriz ama kazanmadıkça Galatasaray öne çıkıyor işte.
Evet, evet. Evet. Ya Fenerbahçe camiasının yapması gereken şey bu. İlk önce bu.
Yani Acun Bey zaten biliyorsunuz beyefendi İbrahim Hatipoğlu'nu bir işte iki hakemle beraber yayına çıkalım dedi. Önce kabul edildi, sonra <laughs> geri dönüldü. Şimdi rafa kalktı.
Yani şöyle söyleyeceğim. Acun abiyi bile ters köşeye yatırıyorlarsa bu televizyon konusunda artık söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Değil mi?
Yani Acun abi gibi bir insan bile ters köşeye yatıyor yani. Çok enteresan. Ha, yatıyor değil hani bir orada bir şey var yani bir nasıl söyleyeyim yani doğru kelimeyi bulamadım.
Yani
Hani kelimeleri seçerek konuşmak istiyorum.
evet. Bence
Yani onu bile şaşırtıyorlarsa Acun abi diyeyim. Acun abi bile şaşırtacak derecede bir organizasyon yapıyorlarsa değil mi? Çok çok garip yani.
hocam bence Acun Bey araları kötü kongre sürecinde ama Aziz Başkan'la 5 dakika Galatasaray konuşursa iş hallolur gibi geliyor bana yani.
<laughs> Aynen. Evet.
<laughs>
Bence başkandan danışmanlık alabilirler o konuda.
Evet yani bence de öyle. Oradan da bir Muslera'ya geleceğim. Siz de oynadınız hocam Muslera'yla.
Evet.
Belki yani dün Mourinho'ya tabiri caizse bir laf atmaya kalktı. İşte 4 ay oldu. Neden konuşuyor, niye konuşturuyorsunuz gibi. Ne düşünüyorsunuz hocam?
Şimdi Muslera futbol, Türk futboluna bir şeyler katmış bir insandır. Dışarıdan da çok sempatik görünür. İyi bir kaleci olduğunu söylememiz gerekir. Ancak Muslera işine bakması gerekir. Bunlar Muslera'nın işi değil. Ha şimdi o da şunu düşünüyorum. Yaşlandı. Tabii yani <laughs> Muslera yaşlandı.
38 oldu evet.
Camiasını sahiplenen bir görüntü vermek istiyor. Onu da anlayabiliyorum. Şimdi ben bu futbolcu milletinin
Kaptanım diyor bir de.
ciğerini bilirim bir kere Koraycığım. Yani beni ters köşeye asla futbolcular yatıramazlar.
Tabii hocam yani.
Bak bu futbolcu milleti, çok enteresan şeyler söyleyeceğim. Bu futbolcu milletinin cinsiyeti belli değil. Bazen kadın olur, bazen erkek olur. Gerçekten bak, pozisyonlara göre değişir. Olaylara göre değişir. Böyledir yani. <laughs> Futbolcu, futbol biter, ertesi gün adam olur. Böyledir. Tabii canlılar yaşadıkları ortama da ayak uydururlar. Evrim teorisidir bu.
Aynen.
<laughs> Baktığımız zaman Muslera işine baksın. Onun yapması gereken şey takımının kaptanı olarak sahada performans vermek ve üzerine gelen topları bir şekilde çıkartmak. Bu kadar. Diğer işlere girmemesini ona tavsiye ederim açıkçası.
Yani bence Fenerbahçe'nin de yapması gereken artık çok Galatasaray'la bu ağız dalaşımı diyelim. Değil mi hocam? Yani buna gerek yok çünkü biz sahada kazandıkça Galatasaray'ın sinirini öyle bozabiliriz gibi geliyor bana.
Aynen öyle. Şimdi o yöneticinin yaptığı şey oyunu gördüğü için yapıyor onu. Çünkü Fenerbahçe bu maçı, değil mi?
Evet.
İlk dakika başladı mı belli bu maçı kazanacak.
Belli etti, evet, evet.
Hemen orada bir açıklama, öbürü oradan bir açıklama. Çünkü belli sen iyisin. Sen iyi olursan bak başarı herkesi mutsuz eder. Başarı düşmanlarına verecek en büyük cevaptır. Çünkü başarılı olursan herkes mutsuz olur. Düşmanların mutsuz olur. En büyük cevap her zaman başarıdır. Sen bunu sağla, Muslera da ağzının payını alır.
Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Bir milli araya giriyoruz. Birçok oyuncumuz milli takıma gidecek ama hocam bence hocanın bu milli arayı, çünkü hep dönüşlerde Allah korusun puan kaybı yaşadık. En son Samsun.
Evet.
Çünkü çok kritik değil mi hocam? Kayseri maçı deplasmanda nasıl bir milli ara düşünüyorsunuz?
Yani
Hocanın hani mental mi yoksa bir şey olarak mı?
Koray, yani geçen sefer de milli arada çok ümitli girmiştik. Hatırlıyorsun, burada konuşmuştuk seninle.
Aynen. Aynen hocam.
Çok ümitli girmiştik. Şimdi buraya da çok ümitli gireceğimizi düşünüyorum. Şimdi bir havayla gidiyoruz gene. Bir Sivas maçının getirmiş olduğu bir hava var mutlaka. Yani bu nasıl Trabzon 1 sadece 3 puan değildir dedik. Sivas da 3 puan değildir. Çünkü AZ'den sonra bir reaksiyon gerekiyordu.
Evet.
AZ çok düşürdü bizi. Yani mental anlamda oyuncuların Fenerbahçe'nin ne olduğu, yine aynı şey, Fenerbahçe'nin ne olduğu, Fenerbahçe'nin nasıl bir kulüp olduğu, kimsenin Fenerbahçe'ye lütfetmediği, herkese Fenerbahçe'nin lütfettiği anlamda ben mental destek verilmesi gerektiğine inanıyorum. Fenerbahçe dünyanın en büyük kulüplerinden bir tanesidir. Zaten Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu.
Kesinlikle öyle.
Fenerbahçe çok büyük bir kulüptür. Yani ben şimdi mesela Legends Cup'a gittim. Ya orada bile Fenerbahçe başka yani.
Değil mi?
Bambaşka. Yani işte orada Schalke 04, orada işte öbürü orada, beriki orada ama Fenerbahçe her zaman bambaşka. O yüzden bu kulübün büyüklüğünü, bu kulübün aslında ne olduğunu, neleri neyi temsil ettiğini, Fenerbahçe'nin temsil ettiği şeyler çok büyüktür. Ya bu Black Stocking'lerden buraya gelene kadar çok büyük şeyler temsil eder Fenerbahçe. Oyunculara bir şekilde bunu anlatmak, Fenerbahçe'ye lütfetmediklerini, Fenerbahçe'nin onlara lütfettiğini idrak etmelerini sağlamak gerek diye düşünüyorum.
Bunu anlatmak lazım. Hocam son bir soru soracağım. Bunu bir arkadaşım istedi, sevgili Ahmet'e de selam olsun.
Evet.
Hoca Fenerbahçe teknik direktörü olsa diye.
Hı hı. Hı hı.
Devre arası kaç transfer yaparsınız hocam?
Ah, şöyle düşüneyim.
Mutlaka dinamizmi iyi olan bir kanat oyuncusu alırdım. Dinamizmi çok iyi olan bir kanat oyuncusu. Ve daha öne doğru oynayan bir orta saha oyuncusu mutlaka alırdım. Bir tane stoper alırdım.
Ben 3 tane diyorsunuz.
Evet.
Katılıyorum hocam. Ben bir de sol bekliyorum ama. Gerçi çok devre arasında. <laughs>
Ya alındı işte. 3 tane sol bekimiz vardı. Biri sakatlandı Kostiç'le beraber.
Levent ama düşündüm ben o yüzden.
Yani sürekli transfer transfer. Bu takımın da bir bütçesi var.
Taraftar bekliyor hocam. Taraftar bekliyor çünkü.
Tabii ben gerçekli düşündüğüm için böyle söylüyorum. Yoksa bir sürü almak istediğim oyuncu olur yani.
Ya şimdi diğer Boğaz'ın diğer tarafı gene işte Sacha Boey'ler, Firmino'lar konuşulunca hocam taraftar da istiyor.
Evet, evet.
İş.
Taraftar ister.
Taraftar ister.
Çünkü niye ister? Takımının oyununu inişli çıkışlı gördüğü için mutlaka transfer olması gerektiğini düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum bu arada. Ben takımımızın dinamizminin yeterli olmadığını düşünüyorum.
Daha da güçlenmesi. Bunda hemfikiriz hocam.
Evet.
Var mı söylemek istedikleriniz?
Yok. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Haftaya görüşeceğiz hocam.
Sağ ol. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bay bay.